Of, nerede kaldı bu Baldi ya? Kaç dakika oldu hala gelmedi.
Arkadaşlar ders boş olabilir.
Baldi niye derse gelmedi ki, hiç böyle yapmazdı. Bir şey mi geldi acaba başına? Arkadaşlar kötü düşünmeyin ya. Belki ölmüştür.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Acilen videoyu beğenip kanala abone olmanız gerek. Bir de çok güzel yorumlar atın videonun altına. Ben de hepinize kalp atacağım. En güzel yorumu da başa sabitleyeceğim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim.
Dikkat şımarık sınıf, Baldi geldi. Ben yokken şımardınız mı lan? Ben şımarıkları hiç sevmem hiç.
Aa öğretmenim ne vuruyorsunuz ya? Düzgünce yerimizde oturuyoruz.
Evet ya, şımarıklık falan yapmadık. Yerimizde oturuyoruz, ne vuruyorsunuz?
Olsun olsun, ben yine vurayım da sıkıntı çıkmasın.
Hoş geldiniz benim canım öğretmenim.
Hoş bulduk benim canım öğrencim Tinky. Ve tabii ki de Godzilla. Bebek tek gözlü, söyle bakalım 8 kere 7 kaç eder, çabuk söyle.
Öğretmenim 8'leri de anlatmamışsınız ama ya.
Evet öğretmenim 8'leri anlatmadınız, nasıl bilecek?
Ne, anlatmadım mı?
Evet öğretmenim anlatmadınız, anlatmadığınızı bize neden soruyorsunuz?
Ulan anlatmadım oğlum, manyak mısınız siz? Sizler gördüğünüz herkese anlatıyor musunuz?
Ya bu adam yine ne sayıklıyor ya?
Çok haklısınız öğretmenim, çok dahi bir insansınız.
Çabuk soruyu bilin yoksa hepinizi sınıfta bırakırım.
Arkadaşlar 8 kere 7 kaç ediyor? Çabuk söyleyin arkadaşlar lütfen.
Evet arkadaşlar lütfen söyleyin yoksa Baldi sınıfta bırakacak.
Çabuk arkadaşlar çabuk yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Bize yardım edin, herkese kalp atacağız arkadaşlar.
Öğretmenim 8 kere 7 1056 mı eder acaba?
Tinky Winky'cim cevap yanlış ama cesaretinden dolayı sana 100 veriyorum.
Yaşasın 100 aldım, teşekkürler öğretmenim.
Aha biri yorumlarda yazmış. Öğretmenim 56 mı cevap?
Evet 56 bilen herkese çok teşekkürler arkadaşlar.
Doğru cevap 56 ama sana 0 veriyorum.
Ya niye öğretmenim, bildi işte.
Öğretmenim bunlar sizin kararınıza karşı çıkıyor. İzin verin tokatlayayım hepsini.
Tabii ki de Godzilla'cım, buyur izin senin.
Siz öğretmenime nasıl karşı çıkarsınız lan? Bir daha karşı çıkacak mısınız? He, karşı çıkacağım eşek gibi göz.
Öğretmenim ya bir şey değişti bize vuruyor.
Ne, bir şey mi diyeyim? Tamam bir şey.
Godzilla bak vurma, kötü olur. Aa ne vuruyorsun ya?
He, öğretmenime karşı çıkacağım mı bir daha?
Aa öğretmenim vuruyor öğretmenim ya. Aa göreceksiniz siz, göreceksiniz.
Ya böyle şey mi olur? Ağlattılar Arda'yı.
Ağlama lan ağlama velet, kalk ayağa kalk. <laughs>
Göreceksiniz siz.
Godzilla'cığım eline koluna yüreğine sağlık.
Görürsün bakalım Baldi sen. Seni müdüre şikayet edeceğim, bekle. Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz, bekle.
Godzilla tutun şunu, tutun. Tutun çabuk tutun, şikayet edecek bizi.
Hop hop, sen nereye gidiyorsun ağlak bebe? Hiçbir yere gidemezsin, gel bakalım şuraya. Öğretmenim yakaladım, getiriyorum.
Bırak beni bırak, görüşeceğiz sizinle, bırak.
Oh ağlama Ardacığım, gel öğretmenine gel alsana. Sen beni şikayet mi edeceksin eşek? Sen kimsin lan, geç yerine.
<laughs> Görürsünüz siz, görürsünüz. Sizi De çaldı bak, görüşeceğiz sizinle teneffüste.
Godzilla gel kanka, zil çaldı, biz çıkalım gel.
Evet çocuklar, ders bitmiştir ama siz dördünüz cezalısınız.
Ha, ne cezası ya, ne oluyor, ne cezası?
Öğretmenim durun ya, biz bir şey yapmadık.
Sınıfta kilitli kalın da aklınız başınıza gelsin.
Öğretmenim durun, kitlemeyin ya, durun kitlemeyin. Ha, kitledi.
Kapıyı kilitledi, ne yapacağız şimdi?
Tinky Winky bak kanka bak, birileri içeride kaldı.
Arkadaşlar niye dışarıya çıkmıyorsunuz? Dışarısı çok güzel.
Şunlara bak, bir de bizimle alay ediyorlar ya. Bebek zengin gel kanka, abimler okuldan çıkar birazdan. Evet son derse girdiler değil mi? Evet son dersler ha. Onlar ne yapıyor ki orada? Abicim inseniz aşağı, sınıfta ne yapıyorsunuz?
He, kanka gelin, kardeşlerimiz gelmiş. Bebek zengin, bebek fakir kurtarın bizi.
Evet kardeşim, kurtarın bizi, kurtarın.
Ne diyorlar bunlar ya, ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne oldu bunlar ya, neden inmiyorlar aşağı? Kurtarın bizi, kurtarın.
Kardeşim buradayız, kurtar bizi.
Ha, kurtarın bizi diyorlar bebek zengin, koş hadi koş, yardım edelim onlara, gel hadi gel. Yürü gel, kurtaralım abimleri, koş.
Aha geliyorlar geliyorlar, kardeşlerimiz kurtaracak bizi, geliyorlar.
Geldik abicim geldik, kurtaracağız sizi. Abicim neredesiniz, sınıfta mısınız, neredesiniz?
Buradayız kardeşim, açın şu kapıyı.
Kanka kapı kilitli, nasıl açacağız? Bilmiyorum ki, onları da göremiyoruz, boyumuz yetmiyor. Dur aklıma bir fikir geldi, gel hadi. Bas sırtıma, gel şuraya gel. Bas sırtıma, abimlerle konuşabilirsin bu sayede, gel. Kanka emin misin, bak basıyorum Allah hop. Aa, ulan ne ağırmışsın bebek fakir. Abicim görüyor musunuz beni?
Görüyoruz kardeşim, çıkart bizi buradan.
Abicim kapı kilitli, nasıl çıkartacağız?
Oğlum kırın kapıyı, bir şey yapın, kırın şu kapıyı. Bebek fakir in artık in, benim kırıldı.
Tamam abicim tamam, kapıyı çıkarmaya çalışıyoruz. Nasıl kıracaksak artık bu kapıyı. Abicim açmaya çalışıyorum ama açılmıyor.
Gel kanka gel, sınıfta kalan enayilere bakalım. He, ne oluyor burada?
Vay vay vay, kurtarıcıları gelmiş.
Sen gel bakalım buraya ufak velet, ne yapıyorsun sen?
He, bırak lan kardeşimi.
Aa abicim saçımdan çekiyor.
Tinky Winky yakala şunu.
Aa abicim. Aa. Hop hop, ne oluyor, ne yapıyorsun sen ya, bıraksanıza kardeşimi.
Demek siz kapıyı açmaya çalışıyorsunuz ha? Al sana al.
Abicim yardım et abicim. Aa, yardım edin.
Bu kimin kardeşiydi ya, Rüzgar senin mi?
Arda bir şey yapmamız lazım, kardeşimi dövüyorlar.
Ne oldu he? Açabildin mi kapıyı he?
Dur dur yapma, iğrenç yaratık, dur lütfen yapma lütfen. Dur ya dur, vurma artık, vurma, yapmayacağım bir daha. Ya kime diyorum, bıraksana ya, bıraksana, öldürdün, bırak artık.
E sen de yürü git artık be.
Aa sırtım. Aa abicim sırtımı çarptım, of çok acıyor.
Tinky kanka biraz sert vurmadın mı?
Elimden kaçtı, biraz sert vurdum, bir şey olmuş mudur acaba?
Ne oluyor orada kardeşim, iyi misin, iyi misin?
Açın lan şu kapıyı, açın artık açın.
Kanka yürü kaçalım, bir şey olmuş olabilir.
Aa abicim merak etme, kurtaracağım seni.
Ama kanka dayağı hak etmişti bu.
Gelin lan buraya. Bebek fakir kanka döv hepsini. Al lan sana, al sana. Siz de bize Bulaşmayın demiştik, al sana.
Tinky Winky dayan kanka dayan.
<laughs> Karnım yardım edin karnım.
Sen fazla konuşma Godzilla, bekle sıra sana da gelecek.
Ha, dışarıda ne oluyor böyle?
Bu sesler de ne kardeşim, iyi misiniz?
Arkadaşlar ne oluyor ya, yorumlarda yazın, videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olun, biz de bu korkunç yaratıkları dövelim.
Çocuklar iyi misiniz? Bir daha bulaşacak mısınız lan bize, bir daha bulaşacak mısınız?
Bırak arkadaşımı, bırak bırak diyorum.
Bırakayım mı? Tamam bırakayım, al bıraktım, sıra sende gel.
Godzilla kaç kanka, canım buradan, çok güçlü bu.
Aa kafam, aa gözüm, yardım edin.
Ha, ne oldu lan, ne oldu, bir daha kaşınacak mısınız? Şuna bak, bir daha ayağa kalkmış, gel buraya. Vur kanka vur, benim için de vur.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim, yeter artık, özür dilerim.
Onu bunları yapmadan önce düşünecektin, gel buraya.
Ben bir şey yapmadım, beni neden dövdün, her şeyi Tinky Winky yaptı her şeyi.
Şunlara bak, birbirlerini satmaya da başladılar. Ne oldu, ayağa kalktınız erkekler.
Ben pes ediyorum, pes.
Bu Tinky Winky'nin sesi değil mi? Ben pes ediyorum diyor.
Kardeşlerimiz başardı galiba, dövdüler onları.
Oğlum saçmalamayın, küçük çocuklar nasıl dövsünler?
Bu sesler de ne oluyor burada he çocuklar? İyi misiniz, bu halinizde ne olmuş sana böyle?
Gel buraya gel, sen de gel, sen mi kilitledin lan abimleri, sen mi?
Oh, oh, vurma vurma dur. Şaka yapmıştım ben, dur.
Öğretmenim sizin yüzünüzden dayak yedik.
Bir daha abimlere kötü davranacak mısın lan, kötü davranacak mısın?
Asla yapmam, özür dilerim. Senin abin olduğunu bilmiyordum bile.
Yürü gel bakalım buraya gel, abimleri oradan çıkartacaksın, yürü.
Tamam evladım çıkartırım, vurma lütfen tamam. Yavrucaklar iyi misiniz? Bakın sizi çıkarttım, söyleyeyim vurmasın.
Abicim iyi misiniz?
Arda bu senin kardeşin mi lan?
Oğlum ne olmuş sana böyle?
Dört kol olmuş bildiğin. Abicim hadi çıkın artık sınıftan.
İzninizle ben artık gideyim, dört kol bey, vurmayın artık lütfen, özür dilerim.
<laughs> Baldi'ye bak nasıl ağlıyor.
İyi yaptın kardeşim benim, iyi yaptın.
Hadi yine abicim yürüyün artık, gidelim buradan.
Giderken bizi hastaneye bırakır mısınız?
Evet lütfen, her yerim kırıldı.
Ulan helal olsun vallahi size, bu korkunç yaratıkları nasıl dövdünüz?
Aferin size kardeşim, aferin, yürüyün hadi parka gidelim.
Hadi yine abicim gidelim.
Ha şunlara bak nasıl yerde yatıyorlar öyle.
Oh iyi oldu size, iyi oldu.
Aferin lan çocuklar, iyi dövmüşsünüz, iyi.
Arkadaşlar bizi hastaneye götürün lütfen.
Ha kesin götürürüz kesin.
Arda kanka götürse miydik lan, baya kötü dövmüşler.
Yok be, ne götüreceğiz, hak etti onlar.
Merak etmeyin abicim, artık size bulaşamaz bunlar.
Evet kardeşim, senin sayende oldu.
Benim sayemde de değil aslında. Babamdan habersiz o metrik saatini aldım. Eyvah fakir amca duymasın.
Kardeşim evde dayak yiyebilirsin. Babam kimse dokunmasın demişti o saate.
Oğlum çocuk bizi kurtardı ya, daha ne yapsın, ne dayak yemesi? Evet ya abi, ben olmasaydım size neler yapardı bunlar. Ya her şeyi de bebek fakir yapmadı, ben de yaptım yani.
Aferin benim kardeşime, sen ne yaptın?
Şey yaptım abicim, taktik verdim.
Ha, ne taktiği verdin?
Bebek fakir sağdan vur soldan vur falan. Aynen, bebek zengin de çok yardım etti bana. Ha duydunuz işte, beraber kurtardık.
Aferin lan size çocuklar, aferin.
Arkadaşlar kardeşlerimizi güzel dövdüm, yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, onlar bu dayağı hak etti, bunu da yorumlarda yazın. Bir de videoyu beğenip Kanala abone olmayı unutmayın.
Vallahi onu bunu bilmem, ben döverken çok eğlendim.
Kardeşim ya Baldi'yi de dövdün, inşallah bizi okuldan atmazlar.
Hayır be, hiçbir şey olmaz, hak etti o.
Bebek fakir saatini bir gününe verir ya, birkaç işim var da. Ben de birkaç kişiyi döveceğim, böyle dövemiyorum. <laughs> Olur vereyim, kimi döveceksin? Ya boş ver orasını, sen ver saati.
Bunlar ne zaman gidecek, okula girmek istiyorum. Bu dört kol çocuk kafamızı kırdı. Acaba Godzilla ve Tinky Winky iyi mi? Onları hastaneye götürmem gerek.
<laughs> Bir daha Baldi'ye asla yardım etmem.
Ben de bizi bırakıp kaçtı.
Arda ve Rüzgar'a bir daha asla bulaşmam.
Aa şu duvarın oradaki Baldi değil mi?
Ha, beni gördüler.
Hani ya nerede? Nerede ya, gösterin onun kafasını kırarım.
<laughs> Korkağa bak nasıl kaçtı. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bir de çok güzel yorumlarsa biz de hepinize kalp atacağız.
Böyle videoların devamını istiyorsanız kesin videoyu beğenin, yoksa beğenmediğinizi düşünüp bir daha çekmeyiz.
Evet kardeşim haklı, sizin beğendiğiniz videoları çekiyoruz sonuçta. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.